Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Sessizce Bir Aşk kanalı Halil İbrahim Ceyhan ve Sıla Türkoğlu'nun yepyeni bir videosunu sizlerle bölüşmeye devam ediyor. Muhteşem ikilinin muhteşem görüntülerinden, yepyeni tatil paylaşımlarından hazırladığım en özel, en güzel videoları, en güzel paylaşımları sizlerle bölüşmeye, sizlerle paylaşmaya devam edeceğim arkadaşlar. Bunun için kanalıma destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Hoşça kalın, kanalımı ve videolarımı izlemede kalıp destek olmaya devam etmeyi unutmayın.